Sizlere daha önceden bahsettiğim ileri montaj ilişkilerinin örneklerini görmeye devam ediyoruz. Yeni komutları öğrenelim, hem de bunu aynı zamanda yeni örnekler üzerinde uygulayalım. Yine sizin için parçayı ve montajı önceden hazırladık. Bu montajı örnekler klasörünün içerisinde Advanced Mates, yani kısaltması ADV Mates yaptım, dikkat edin. Bu klasörün içerisinde mevcut. Sizden ricam gelip bunu çift tıklayın. Yine Quick View yapmayın, Light View yapmayın. Eğer gözükmüyorsa lütfen buradan part değil, direkt bütün dosyaları, SolidWorks dosyalarını açın ve daha sonra gelip bu dosyayı Open'la açıyoruz. Lütfen, bakın burası önemli. Dosya açıldıktan sonra şuradaki mates'leri gelip silmeyin. Bazı kişiler daha önceden montaj yapılmış, ben dur bu ilişkiyi tekrar toplarım deyip bunları siliyor. Bakın bu mate ilişkileri bu örnek için önceden bazı şeyler hazırlanarak yapılmış. Size hazır bırakılmış halde. Bunları silerseniz tekrardan bunları oluşturmanız zor olacaktır. Şimdi öğreneceğimiz mate özellikleri. Birinci mate özelliği burada bulunmayan bir özellik. Kayış kasnak. Bunu nereden çağıracağız? Insert, Assembly Feature, Belt and Chain. Belt and Chain kayış kasnak ilişkisi yaratıyor size. Gelip kayış ilişkisini tanıyacağınız, kayışı tanıtacağınız parçaların kenarlarını seçiyorsunuz. Ya da yüzeylerini de seçebilirsiniz. Yani gelip dış yüzeylere de dokunabilirsiniz. Sonuçta bir kenar yakalayacaktır. Aynı şekilde bir kenar daha yakalıyorum. Ve bu parçayı da işin içine sokmak istiyorum. Kayış ister dışından ister içinden, bakın istediğiniz yerden dolaştırabiliyorsunuz. Bunlar da aynı uygulamayı yaparsanız bir çaprazlama yapacaktır. O yüzden lütfen seçeneklerinize dikkat edin. Kayışla ilgili tabii ki yerleşimini değiştirebiliyorsunuz kayışın. Kayışla ilgili asıl parametre kayış uzunluğu. Bu sizin için önemli. Siz bu hattı seçtiğiniz zaman size bir uzunluk çıkartacaktır. Diyor ki 2 metre, 2100 milim. Ben bunda kayışın sıkılaşması için 2000'e indiriyorum. Siz de mutlaka ki böyle bir işlem yapacaksınızdır eğer tasarımı bilinçli yapıyorsanız. Onayladım ve artık benim sistemim kayış sistemini taşıyor. Dikkat edin. Tek bir parçayı döndürmek diğerlerini tahrik ediyor. Buraya kadar tamam. Burada dileyen bu sketch'i seçip katılayabilir. Yani şu sketch'in içerisine gireceksiniz. Sanki bu gerçekten kayış olmasını istiyorsanız bu sanki bir sketch'miş gibi ki sketch seçip tabii ki edit component'la insert new component bunun üstünde seçerek buna thickness vereceksiniz. Thick feature. Kalın parça değil. Şu anda konumuz olmadığı için kayışı gerçekten realize etmeye girmiyorum. Bir diğer vereceğimiz ilişki Bu parçanın, şu kolumuzun bu parçayı takip ettirmesi için ama limitli şekilde bunu bunun içine geçireceğiz. Bunun için ilk önce geliyorum. Bakın sizin için de önemli. Şuradaki ağacı, şurayı silelim. Şuradaki ağacı açıyorum. Benim bu parçam hangisi diye bakıyorum. Pulley diyor. Şu parçaları şöyle yana alayım. Pulley isimli parça. Geliyorum bunu açıyorum. Ve buradaki bakın birinci değil ikinci eksen, dikkat edin. İkinci eksen bu parçanın orijininden geçiyor. Görüyor musunuz? Şurayı siliyorum. Bu ikinci ekseni yakalıyorum. Axis 2. Bunu yakalıyorum. Montaj ilişkisine dahil etti. Burada başka bir şey seçilirse silin. Lütfen Axis 2'yi seçin. Şunu. Tamam dedim. Kapattım pulley'i. Ve geldim ardından link denilen parçayı. Yani bu parça hangisiymiş diye baktım. Link isimli parçaymış. Tabii ki şu anda direkt ilişki vermeye çalışıyor. Onu siliyorum. Link isimli parça için linkin yanına bastım ve bunun top plane'ini seçtim. Niye? Onayladım. İstiyorum ki ben bu parçayı çevirdikçe bu aynı hizada kalsın. Bunun ortasından geçen plane top çünkü. Tamam dedim. Okey. Şimdi devam ediyorum. Limit mate vereceğim. Limit mate nedir? Bastığınız zaman yine aynı parçalar arasında yapacağım bu ilişkiyi. Diyorum ki bu sefer bu parçanın sağ düzlemiyle benim pulley parçamı yine aynı ekseni seçiyorum. Arasında bir mesafe ilişkisi olsun. Şurayı artık kapatabilirim. Dikkatinizi dağıtmasın. Minimum 0 olsun başlangıçta. Görüyor musunuz? Maksimum 50'ye gitsin. Minimum da eksi 50'ye gitsin. Bu 50'leri neye göre seçtim biliyor musunuz? Şu parçanın eksenleri arası 100 milim. Bu sebeple 50. Yarı yarıya. Şimdi dikkat edin. Hareket ettiriyorum. Parçam hem yatayda top plane'den dolayı bununla aynı hizada kalıyor. Hem de aynı zamanda benim kolum en fazla 50'lere gidiyor. Sanki bunu tutup çeviriyormuş gibi. Şimdiye kadar neyi öğrendik? Dişliyi öğrendik. Dişlinin filmini izlediniz. Burada belt ilişkisini öğrendik ki bu beltin iki boyutta nasıl yapıldığını da öğrenmiştik bloklarla hatırlarsanız. Şimdi öğrendiğimiz şey 3. ve 4. ilişkiler. Bu belti oluşturduktan sonra limit mate vermek ve aynı zamanda bunu eksende birbirine paralel tutmak. Bundan bir sonra öğreneceğimiz ilişki cam mate. Bu Advanced'in içerisinde değil, Mechanical'ın içerisinde. Mechanical'a geliyorum ve cam ilişkisi oluşturacağım. Diyor ki cam ve takipçisini oluştur. Cam'ın izleyeceği yol bu. Şu arkadaki.
Kim takip edecek? Takipçi de bu olacak diyorum. Otomatikman götürüp değdiriyor. Şimdi bakın. İlişkinizi verdiniz. İsteseniz zincir tahrik de verebilirdiniz. Kayış kasnağı verdiniz. Ardından limit mate'i verdiniz. Piston ilişkisini. Bakın pistonlarda kullanılabilir bu ilişki. O yüzden önemlidir. Bunu verdiniz. Neyi verdik? Kam ilişkisini tanımladık. Şimdi komple sistemin tamamının çalışmasına bir göz atın. Bakın ben hareketi verirken hem 3 tane kasnağım tahrik oluyor, hem arkadaki sistemim yukarı aşağı inip çıkıyor. Şu sistemin üstünde başka bir şey olsa onu tahrik edecek doğal olarak. Hem de aynı zamanda yine şu koldan tutuyorum. Sistemin geri kalanı otomatik olarak çalışıyor. Tek bir örnekte tam 3 tane montaj ilişkisi öğrendik. Diğerlerini de öğreneceğiz zamanla. Buraya kadar yaptığımız örneklerin içerisinde en keyiflisi bence buydu. Çünkü bir örnekte 3 tane falan komut öğrendik. Bu güzel bir şey. Sizlerden ricam ne olur bu örneği bir ya da iki kere deneyin. Kendi tarzınızda yeni şeyler eklemeyin. Çünkü tek bir örneğe sabit kaldığınız zaman yeni komutlar öğrenemiyorsunuz. Ve lütfen, sık yapılan bir hata çünkü. Benim birebir verdiğim eğitimlerde de dershanemizde sorun yaşıyoruz. Nedir yaşadığımız sorun? Açıyorlar hemen, gelip buradan ilişkileri silip kendisi bu montajı toplamaya çalışıyor. Lütfen bunu yapmadan önce en azından şu örneği tamamlayın. Ondan sonra istediğiniz kadar silin, tekrar takın parçaları. Yeter ki çıkarken save etmeyin. Bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere. Ben Haluk Tatar, sizlere teşekkür ediyorum.